Merhaba dostlar. Rüyada kova görmek ne demektir? Neye işaret eder? Bu rüyanın tabiri nasıldır? İnşallah bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Rüyada kova görmek zorluk ve meşakkat manasına gelir. Rüya sahibinin geçim sıkıntısı yaşamamak için verdiği emeğe, işinin ağır ve zahmetli olmasına delalet eder. Rüyada kova görmek bir başka yoruma göre ise farklılık göstermektedir bazı kaynaklarda. Mesela bir tabirde şey gördüm. Kova görmek şans, kısmet, talih ve bereket anlamına gelir diye yorumlar da vardır kardeşlerim. Rüya kaynaklarına baktığımızda, tabir kaynaklarında rüya yorumuyla alakalı, rüyada kova görmenin yorumuyla alakalı şunlar da karşımıza çıkıyor. Rüyada mesela kovayla bir yerden su çekmek. Kardeşlerim, bu rüya sahibinin ileride maddi olarak elinin güçleşeceğine, güçlü olacağına efendim işaret etmektedir. Rüyada kovayla su çekmek belki hemen olmasa da ileride e, rüya sahibinin elinin güçleşeceğini ifade etmektedir. Bazı kaynaklar da rüyada kova görmeyi zorluk ve meşakkatle tabir ediyorlar. Yani rüya sahibinin hayatını kazanabilmesi için geçtiği zorlu yollara, işinin ağır ve zahmetli oluşuna tabir etmekteler kardeşler. Rüyada kova taşıdığını görmek kişinin esenlik bulması manasına gelir. Rüya sahibinin borçlarından kurtulmasına, rızkında ve kazancında bereket olmasına <clears throat> tabir edilmektedir. Rüyada su kovası görmek kardeşler, bu da su kovası genelde iyiye yorumlanmıyor. Rüya sahibinin çevresindeki böyle menfaatçi kişilerin varlığını sembolize ediyor. Yani menfaatine, faydasına iş varsa senin yanında, ama menfaati yoksa püf, topuk yani, anladın mı? Bir bakarsın o dımdızlak kalmışsın. Hani arkadaşların, eşin, dostun vardı. Nerede? Oho, kaçtı gitti hepsi, bıraktı gitti seni. Ne oldu? Olmadı. Rüyada bir kovanın içinde balık görmek büyük kısmet manasına gelir. Rüya sahibinin e, kalbini çarptıracak ve heyecanlanmasını sağlayacak biriyle tanışacağını e, işaret etmektedir.
Bir kovayla su taşıdığını görmek rüyada kardeşlerim, bu da rüya sahibinin sabrının taşması anlamına gelir. Kişinin <coughs> bugüne kadar içine attıklarından artık kurtulmak isteyeceğine delalet etmektedir. Rüyada birisine kovayla su verdiğini görmek kardeşler, bu rüyada büyük atılımlar yapacağını, rüya sahibinin büyük atılımlar yapacağını çağrıştırır. Kişinin kendisine destek olan insanları hiçbir zaman unutmayacağını ifade eder bu rüya. Yorum olarak baktığımızda <clears throat> rüyada kovaya su doldurduğunu görmek kardeşlerim, bu ne manaya gelir? Kişinin hayat sevincinin artacağına işarettir bu. Rüya sahibinin kendisini daha iyi hissedeceği, güzel bir döneme gireceği anlamına gelmektedir. Rüyada kovaya su doldurmak. Rüyada böyle plastikten bir kova görmek kardeşler. Plastik kovalar genelde rüyada sıkıntılı durumların yakın bir zaman içinde son bulacağına ve güzel günlerin başlayacağına bir işaret sayılır. Kişinin huzursuzluk ve endişe gibi durumların ortadan kalkacağına işaret etmektedir. Sıkıntılarının, huzursuzluklarının efendim son bulacağını ifade etmektedir. Peki demir kova görmek, metalden bir kova görmek, bu da kardeşlerim kimseye muhtaç olmadan, kimseye el açmadan güzel bir yaşam sürmek anlamına gelir. Kişinin hayattan böyle maksimum düzeyde zevk alacağı anlamına gelir kardeşlerim. Rüyada kırmızı bir kova görmek, renkler de biliyorsunuz farklılık arz ediyor rüya tabirlerinin detaylarında. Kırmızı kova görmek korkularının, böyle kuruntularının, vesvese gibi, takıntı gibi durumlarının son bulacağı, biteceği anlamına gelir. Rüya sahibinin azimle, sabır sebat ederek, çalışarak işlerini çok iyi bir düzeye taşıyacağı anlamına gelir. Kardeşlerim, rüyada mavi renkli bir kova görmek ne anlama gelir? Kardeşlerim, mavi kova böyle uzun zaman emek verdiğiniz, yılların emeğini, yılların birikimini kaybedeceğiniz, malınızın zayi olacağını, paranızın, emeğinizin, gücünüzün zayi olacağını ifade eder. Ve kardeşler, Bir uyarı anlamında alabiliriz bu rüyayı. Allah'a sığınmak, tedbiri elden bırakmamak, etrafımızdaki insanlara, iş verdiğimiz, iş yaptığımız insanlara dikkat etmek, bu manada had safhada kardeşim dikkat sergilemek manasında alabiliriz. Beyaz kova görmek rüyada hastalıkların son bulacağına, rüya sahibi veya ailesinden biri hastaysa eğer şifa bulacağına yorumlanmaktadır. Rüya sahibinin maddi ve manevi sorunlarının Allah'ın izniyle bir zarar ziyan olmadan biteceği, aşılacağı anlamına gelmektedir. Kardeşlerim, rüyada kova görmek rızkını zahmetle kazanan bir adama işarettir. Bir kaynakta okumuştum. Böyle su dolu kovadan mesela su içtiğini görmek, insanlara bu kovadan veya su içirdiğini görmek, bu güçlükle kazandığı maldan kendisiyle beraber başkalarına da yedireceği manasına gelir. Yeni ve temiz bir kova görmek, zengin biriyle arkadaşlık edeceğinize ve o kişiden, o zengin kişiden bir iyilik, bir fayda göreceğiniz anlamına gelir. Eski, kirli bir kova, yoksul ve kendisinden böyle bir iyilik de görülmeyen kimseleri işaret etmektedir kardeşler. Rüyada altından bir kova görmek kardeşler güzeldir tabir olarak ama böyle delikli delikli altın kova gördüm diyor mesela. Altın bir kova evet güzel ama yanları delinmiş bir kova meşakkatle, bin bir zahmetle elde ettiği dünyalığını, parasını, gücünü neyse o sorumsuzca düşünmeden harcamak, elden çıkarmak, kaybetmek, malın mülkün ziyan olması gibi manalarda tabir edilebilir. Allah'ım hayırlara vesile eylesin, Allah mübarek eylesin gördüğünüz rüyaları. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.